Ben kralım. Bu yanımda gördüğünüz üç tane, onların da ekranını göreceksiniz. Bu üç tane şahıs çıktı abi. Onlar da benim vezirlerim oluyor. Ozan şu red zone'u kapat. Ozan red zone'u kapat. Ozan. Do. Nimet Nimet şarkısını söyle bana.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Söyle lan. Ben karaların yüz karasıyım de.
Ben karaların yüz karasıyım.
Ben böyle rezil vezirleri görmedim arkadaş ya.
Canım vardı. Kim lan o kralıma bomba atıyor? Yerdeyken yarım canım.
Ağzını aç. Gerçekte ağzını aç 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 aç. Ağzını aç.
Açtım.
Ağzını aç. Aç. Al.
Cihan abi nasılsın?
İyiyim abicim, buyur.
Barış abi senden daha iyi bir oyuncu.
Yüzüne kapat.
Ben takımdan çıkmak istiyorum. Kaos takımından da nefret ediyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni bir manyak suya psikolojik bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım abi. Bugün Doh, woozie ve Vural Üzüm'le beraber abi çok manyak değişik bir olaycık yapacak. Kral vezir yapacak. Zaten bunu kafalardan biliyorsunuz. Çok daha samimi arkadaşlarım kendileri. Çalmak falan değil, direkt çaldım ama daha sonra açıklarım ben onlara durumu. Bir dakika, senin kim atlattı bizi buraya ya?
Ben.
Oğlum sen vezirsin lan. Ben kralım. Ben sana ne dersem onu yapmak zorundasın ya.
Tamam.
Şuraya, şuraya uçur bizi. Şuraya uçur bizi.
Evet, tamam oraya uçuruyorum.
Şuraya, oraya uçur bizi. Bir daha bana böyle nereye diye soru sormazsan sevinirim. Her neyse arkadaşlar, siz bu manyak olaya çok güzel beğeniciklerinizi atarken ben hemen size olayı açıklayayım.
Tabii ki de.
Ben kralım. Bu yanımda gördüğünüz üç tane, onların da ekranını göreceksiniz. Bu üç tane şahıs çıktı abi. Onlar da benim vezirlerim oluyor. Bana şuradan bana aslan bir M dört kap.
Efendim.
Şşt, Vural.
Tamam hemen getiriyorum kralım.
Şşt, Vural.
Tamam hemen getiriyorum kralım.
Seviye üç çanta.
Efendim buyurun. Buyurun efendim.
Kap oradan, kap oradan, şuralara falan git.
Hemen.
Lan no.
Hemen getiriyorum efendim.
Bot. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Sen dans et lan.
Getiriyorum efendim.
Şuradan bana biraz sniper falan vur. Oğlum git lan, git lan.
Biraz sniper tamam. Yani.
Doch dans et, sen beni güldür kardeşim. Güldür sen beni, aynen. Bak yanlış dans ettiğin an boom patlarsın.
Hayır hayır tamam bir dakika.
Dans et.
Twerk yapayım bir dakika.
Arkadaşlar bu olaycık diğer kanallarda olacak. Bundan sonra Vural'da çekecek abi. Tabii ki Vural'ın da, Doh'un da, Ozan'ın da kanallarına abone olmayı unutmayın. Ondan sonra Doh'a çekecek. Ondan sonra Woozie'ye çekecek. Yani bu şekilde herkes kral olacak. Sen konuş dedim mi ben sana? Lan oğlum iş yap, iş iş. Hadi.
Tamam oy.
Dans etmeyi sen niye bırakıyorsun? Sen niye dans
Sorry, ayağım
Pardon pardon pardon
etmeyi bırakıyorsun?
ayağım
pardon. Kendi durdu kendi durdu. Benlik bir şey yok.
Ozan gel buraya hadi. Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum hemen kralım birazcık uzun sürdü.
Oh bir dakika kes şunu, şuradaki olayı bana al. Al da gel.
Ayağım kaşınıyor kralım.
Tamam tamam efendim.
Ne kadar iyiymiş lan. Var ya abi, herkese tavsiye ediyorum. Arkadaşlar geldiğinde kral vezir yapın ya. Aferin.
Kralım ayağım kaşınıyor, kaşıyabilir miyim?
Ben seni bir kaşıyacağım şimdi, beğenmeyeceksin.
Ee,
Ee, Ozan.
A K getirdim.
şarkı da söyleyeyim mi size?
A K getirdim size.
Tamam.
Şöyle.
Aa pardon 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 kral pardon pardon kral pardon pardon.
sekiz x de var.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Lan.
Pardon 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 pardon. Efendim burada bunu da alabilirsin, bunu
Ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum ben bu sekiz x'i ne tarafıma sokacağım şimdi?
da alabilirsin.
Bana bu sekiz x'i getirdin.
Oo.
Helikopter geliyor kralım.
sekiz x.
Kralım helikopter geliyor.
Tamam. Nerede?
Aa tepemizde tepemizde tepemizde. Aa atladı atladı atladı.
Dur dur, o da o da vezir herhalde. Bu ne?
O da benziyor.
Bu da mı vezir? Sen kimsin?
Vurma vurma canım yok.
Bu kim? Sen kimsin? Sen de mi vezirimsin benim?
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam ben ekle abi ya.
Oo,
Ekler misin?
Tamam sen gel.
internetim gitti.
Bak şuradaki arabayı getir bana. Bak karşıda bir tane araba var.
I D'mi vereyim yaz, I D'mi vereyim yaz.
Karşıda.
Ne oluyor lan?
Oğlum Cihan abin değiliz. Mezarcı abin değiliz. Biz ne aydın ver ya?
I D U J değil ek.
Oo seni kesin ekleyeceğim. Söyle lan aydını.
beş yüz seksen altı elli bir yetmiş beş iki yüz elli iki.
Kaydet. Doch kaydet şu I D'yi. Ozan şu red zone'u kapat. Ozan red zone'u kapat. Ozan.
Kapatıyorum, kapatıyorum.
Ozan Red Zone'u.
Bir dakika.
Kapat şu red zone'u.
Basamıyorum. Tuş çalışmıyor.
Ozan sür sen helikopteri.
Tamam.
Size beleş helikopter getirdim.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sürün şu Vural'ın yanına sürün ya.
Ne kaldırdım ha.
Kralım istediğiniz her şeyi buldum. Bunların karşısında bana ne diyeceksiniz? Çok merak ediyorum.
Ne mi diyeceğim?
Şimdi sadece bana gelin. Gelin.
Bana gelin derken sen nasıl kralına gelin diyorsun lan?
Değil. Gelir misiniz? Gelir misiniz?
Sen buraya gel lan. Buraya gel.
Tamam, buyurun.
Gel buraya.
Efendim şöyle bir gelin, şöyle bir gelin. Gel gel gel.
Sen gel. Bak gel, yapacağın işi söyleyeceğim. Ben kralım. Sen vezirsin.
Efendim bunlar uzaklaşsın. Bunlar diyecek ki ben buldum diyecek.
Kardeşim sen bana şimdi
Aa bomba geliyor, bomba geliyor.
vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu. Vurun şunu. Aferin. Sen nasıl
Efendim buyurun.
Beni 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 kaldırır mısın?
sen nasıl ölüyorsun lan hemen ha? Ben izin verdim mi ölmen için?
Ama bomba geldi.
Vural, bütün silahları önüme önüme diz buraya.
Bir gelin, bir gelin.
Hadi hepsini teke tek.
Ya ben zaten sizin için topladım diyorum. Siz bak bak şuraya bak şuraya.
Tamam şöyle diz şuraya. Şuraya diz diz diz. Ben hangisini beğeneceksem onu takacağım.
Tamam.
Al bütün loottakilerini getir koy şuraya. Koy şuraya lootları. Bakayım daha getir şunları Vural.
M dört. Oh, oh, doğal, doğal.
Ozan. Ozan boş yapma.
Ben beri
Do sen bin şuna.
Evet.
Nimet nimet şarkısını söyle bana.
Tamam.
Sever niye sür bizi. Söyle söyle. Bit bit bizimki koyar.
Tamam.
Şu karşıdaki helikopteri bir indirin aşağıya. Tamam.
İndi aşağı kralım.
Şunu bir vurun. Vurun. Vurun şunu vurun. Oğlum şunu vurun lan. Arkadaşlar ben nasıl yapayım? Gerçekten beceriksiz vezir ekibi ya. Aferin.
Tamam vurdum vurdum kralım.
Vural vurdu değil mi onu?
Kralım.
Aferin. Tamam.
Abi şeyler var.
Şuraya şuraya bas abi. Bas şurayı, bas şurayı, şuraya bas. Adamlar var şurada.
gördüm.
Gördüm ben. Ha tamam.
O, ha şurası. Bak sıkıyorlar sıkıyorlar. Lan hasar yiyorum. Geç ilişe geç ilişe geç.
Tamam tamam. Vuralım mı vuralım mı?
Tamam.
Girdim.
Ozan sen havada kal, bunlar gelsin. Ozan havaya. Oğlum ben sana indir mi dedim lan?
Tamam tamam inmedim havada.
Kralım biri yok bak, biri yok.
Kalkan şeylerini indirmeyelim. Girin girin vurun adamları. Lootlarını da alın bana.
Oh! Hayır öldük öldük kralım kralım kralım.
Oo.
Kral kral olsaymış da bize oynamayı öğretseymiş. Ne?
Hayda.
Pardon mikrofonum açık kalmış.
Ozan sana kaldırma dedim. Sal. Ozan kaldırma. Ozan kaldırma. Çek çek elini. Ozan çek.
Kaldırmıyor.
Vural. Söyle lan ben karaların yüz karasıyım da.
Oha oha. Biraz ağır oldu.
Karaların yüz...
Biraz ağır oldu Barış abi.
Ne dedin ne dedin ne dedin?
Ya aa, kralım ben karaların yüz karasıyım.
Duyamadım. Duyamadım. Duyamadım.
Karaların yüz karaların yüz.
Sen patlatma kendini, patlatırsan ben seni pat... Dedi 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 artık. <laughs> Geber lan şimdi. Tamam tamam.
Bunlar kim? Sen kıyafeti geri ver lan bana, ben kralım. Kıyafeti geri ver bana. Ben bir an kendimi kaptırdım. Aferin. Bin arabana, seni ekleyeceğim çocuk. Sen al şunu. Sen de buradan.
beş yüz seksen altı elli bir yetmiş beş iki yüz elli.
Oğlum aldım aydını. Sen üzerindeki <laughs> seni yerim ya. Sen kıyafeti giy. Sen şuradan A T V'ne bin. Lipovka'ya git bakayım ben orada mıyım? Demeyecek tam duymamışım.
Doç hanginiz?
Videoya sesin gitmemiş.
Hazırlığını yaptım.
Ben karaların yüz karasıyım diyerek bağırarak at. Ben demeyecek duymadım. Atar mısın?
Karaların yüz karasıyım.
Aferin. Çocuklar loot'u alırsınız siz. Siz loot'u alırsınız. Hadi binin lan helikoptere.
Sıkıntı yok kralım deriz yani, ne olacak?
Çalıştırın şunu. Oğlum ne kadar eğlenceli.
Doç hanginiz?
Neyse tamam.
Kralım.
Bizi sever niye sür? Sever niye sür? Biraz havada bir gezmek istiyorum. Doh.
Tabii be.
Nimet nimet şarkını bitsiz söyle. Hadi aslanım.
Ee, bitsiz söyleyeyim tamam.
Evet. Ayağa kalk olduğun yerde de eline o mikrofonu al.
Ee,
Böyle ağzına iyice yakınlaşır, ağzına sokarmış gibi öyle söyle hadi. Hadi kalk hadi.
Yerinde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı.
İşte ama haberiniz olsun.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze.
Oh, sakin ol. Doh doh. Biraz duygulu söyler misin lütfen?
Efendim.
Anasını şarkını duygulu söyle. Ha böyle.
Aa, dert ve gülmedim halen. Aa, dargınım düşleri olmadı hiçbiri.
Vural sen de arka altta beat ver. Beat ver.
Aa, düşleri olmadı hiçbiri.
Vural sen de arka altta beat ver. Beatbox yap.
Yansıtır taşı çatlatır.
Nimet şarkısını hadi.
Bak başladı kabusum sil başta.
Kralım atlayın.
Müziği aç. Müziği kapat.
Kralım atlayın.
Ozan müziği. Vurun şu adamları vurun. Ben mi vurayım bunları hep? Vurun şunları. Vur vur vur.
Kitim.
Başka kim?
Şeyim yok
Oğlum oğlum oğlum. Lan kralınızı vuruyorlar.
Kralıma ettirme
Lan ay. Ha ay. Helikopter R P G'si geldi. Ta Allah seni.
Tamam. Don nerede? Kaldır şunları.
Bana da
Vural gene mi öldü ya? Uf.
kralım ya, A V M ile vurdu topik. Hocam.
Lan saldırın karşıya, saldırın, saldır çocuk, saldır, izleyici git saldır. Doh canını bas, Vural'ı kaldır.
Basıyorum. Basıyorum kralım. Vuralcım geleceğim sana.
Ama bir Buzi Bey, Buzi Bey, Buzi Bey sizi
Allah yine öldüm ama.
Oy. Ben böyle rezil vezirleri görmedim arkadaş ya. Beni kaldır, Vural'ı boş ver artık.
Allah. Allah gitti.
Ne kadar kötü rezilsiniz lan. Devam lan. Militerinizi o C'sinin çatısına bırakırsanız beni güzel olur hadi.
Krallarım gelenlerimiz var.
Tamam, gelenleriniz varsa gelenleri halledin. Ben şu karşıya atlıyorum. Vurun abi, ben de vuracağım artık.
Büyük olacak büyük ihtimalle ama.
bir tanesini indirdim.
Hadi hadi gel buraya gel. Gel buraya. Buraya gelin. Buraya hadi hadi alın loot'u gelin buraya ya.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz bir dakika.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Allah Allah, bana da yolda gelirken bir çanta falan ayarlayın ya.
Tamam ben çantama veririm size.
Geliyorum.
Tamam. Vural'a baksana yetmiş metre, Ozan doksan metre.
Çatıya, çatıya mı gelelim? Aşağıda kralım.
Oo, o soldan açılmış birisi var.
Ben anlamadım bizim adam.
Oo, Buzi Bey yine düştü ya.
Ben anlamadım. Bizim adam Ozan'ı git
Burada biri var.
Woozie.
kaldırsana ya. Ozan'ı kaldırın da yatmaktan mı? Ozan uykun geldiyse git yatağına yatıyor lan.
Yok kralım ya, ayağımız kaydı düştük yoksa biliyorsunuz yani.
Ayağını bir kaydırırsam gerçekten beğenmezsin ha.
Kralım buradakini almak ister misiniz? Ben alayım mı?
Ben aldıracağım sana bir şey. Ben aldım.
Krala bak abi, adam daha bize şey vermiyor, kit vermiyor ya.
Oğlum senin o kralın var
Krala bak.
Aa bir daha ne?
sana da şunu şunu
Oo!
Oo,
şunu şunu Şunu,
Oo!
Abi ben gereksiz.
şunu, şunu, şunu bir roket, roketler misin
Vurdurmadı.
Abi bir
şunu?
Bir şey diyeceğim.
dakika.
Gel. Şunu bir roketle.
Bombalayayım kralım.
Hareket etme, hareket etme, kaçma. Aynen.
Öldürdüm kralım.
Tamam, evde öldüm.
Yerdeyken de Vural, Vural sen bitir, yerdeyken de bir P U B G partnerliğin gitsin senin.
Yerdeyken yarım canım.
Bana gelmez.
Tamam, kal, kaldırın çocuğu.
Kralım, kralım. Kralım, buyurun.
Tamam tutuyorum.
Sizin için bir canımı var. Oo. Kim lan o kralıma bomba atıyor?
Nereden geldi? Kralım Uzi'yi tut, ölecek hemen.
Aa diyorum, tutuyorum.
Şeyden sıkıyor yüz kırk yüz kırk yüz kırk yüz kırk. Tutar mısınız acaba? Çok iyi.
Gene ne varsa kralımızdan var ya vallahi.
Kral tam önünde, dikkat et kral.
Tamam hadi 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 hadi, daha adam var. Şu ilerideki adamları bana alın değil, alır mısınız?
Şunu alın. Kralım şunu alın. Alır mısınız?
Ben sana aldıracağım bir şey bak böyle devam edersen. Al lan şu mermiyi.
Ver lan. Ay, yani verin.
Senin oğlanla. Vural al şunu. Kaç mermi attım sana? Bunu böyle sesli ve yavaşça dolu dolu söyle. Kaç?
otuz bir.
Aferin.
E, kralım yüz on beşte en arka tarafta da var.
Birisi araç bulabilir mi artık bize ya? Araç bulun, araç bulun, araç bulun.
Yanımızda bot geldi kralım. Botu bile.
Kardeşini vuruyorum. Sen diyeceksin ki ben dünyanın en iyi botuyum.
Sanki.
De bakayım.
Ben dünyanın Barış G'den sonra en iyi botuyum.
Evet. Ne? Ana...
Şey şey var mı?
Ne?
Pardon, vallahi yapmadım.
Ne oğlum?
Vallahi, vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey söylemedim.
Yok artık.
Vallahi bir
Yok artık.
Ne oğlum? Kal orada.
şey özür dilerim. Özür dilerim.
Kal orada.
Özür dilerim.
Kralım bunu asalım bence, asalım.
Şunu kaldır. Bunu asalım ya, aynen iyi söylediniz.
Bence de idam etmemiz lazım bu
Dur. Dur dur.
Hayır hayır hayır. Ne
arada.
Bunun kellesini uçuruyorum ben.
olur ne olur. Özür dilerim. Kral.
Sen kellene
Özür.
yat aşağıya.
Oy.
Dur şunu bak bak lootlara bak, bir de bizden habersiz hareketler çekiyor.
Ama öncelikle sizin için
Do.
Efendim.
şeyimiz.
Sırf bana yaptığın bu saygısızlıktan dolayı olduğun yerde sen ne yapacaksın biliyor musun şimdi?
Efendim.
Gir Instagram'ına, nimet nimeti söyleyip beni etiketle. Veya yaz Barış abim istedi. Barış kralım istedi yaz. Hikayene. Beni de etiketle. Güzel etiket at.
Hayda.
Güzel etiket at, sıçarım ağzına, görmezsem daha beterini yaptırtırım.
Oy.
Hadi. Duyacağız bir de.
Söyle.
Hadi. Sür.
Söylüyorum o zaman.
Söyle hadi.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Ee, söyledim kralım.
Tamam. Etiketle beni güzelce ortaya böyle güzel etiketle. Kral Barış abim istedi.
Tamam.
Yaz.
Kral Barış abim istedi.
Aynen. Çağırın lan şu piçi.
Evet.
Gel şuraya, şuraya geç.
Tamam.
Ha, orada kal. Bekle bir şey deneyeceğim. Tam Bilzerian gibi hissediyorum kendime.
Güzel. Beğendim. Biraz daha yapacağım bunu. Bir saniye. Ağzını aç. Ağzını aç. Gerçekte ağzını aç. Aç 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 aç. Doch ağzını aç. Doch ağzını aç.
Açtım.
Ağzını aç. Aç.
Oh.
Aferin. Çok güzel. Hadi gidelim şimdi. Sürün arabayı. Ben eğleniyorum ha. Baya baya eğlenceliymiş lan bu kral olmak. Vallahi arkadaşlar. Sen sür lan. Ozancık.
Ben eski...
Ozancım. Ozan'a ne yaptırsak ya?
Lan niye nasıl tamir oldu?
Ozan'a bir şey yaptırmıyoruz. Bak. Ne yaptıralım Ozan'a? Tamam. Üçünüz de, üçünüze de bu görevim. O zaman bu krallığım o zamana kadar devam edecek. Bu şimdiden size vasiyetim. Sizde kral olduğum zaman Barış abim en iyi kraldır. En iyi oydu. Aslan gibi aslan. Abim benim. Onun başarılarını kıskanıyorum diyeceksiniz. Ve böyle gireceksiniz.
Helikopter var, helikopter.
Sana bir şey söylüyorum lan ben.
Nerede?
Al lan helikopteri.
Biz kral olduk.
Evet, kral olduğunuzda.
Kralın lafını niye kesiyorsun ya?
Tamam mı aslan parçası da o.
Tamam kralım. Tamam kralım.
Mezarcı abini ara sen. Cihan'ı. Ara.
Şimdi mi?
Ara Cihan abini.
Tamam. Ne diyeyim?
Ara lan.
Ya söyleyecek bak.
Diyeceğini söyleyeceğim.
Ee, arıyorum şu anda.
Ara aslan. Hoparlörü de ver.
Ee, açmıyor kralım.
Amigo'yu ara.
Amigo'yu arayayım. Tamam.
Gazi'yi ara. Gazi.
Gazi.
Gazi'yi ara.
Gazi'yi arayayım. Tamam. Oo.
Buyurun kralım buyurun.
Nereden gördün?
Senin ne yaptın lan abime?
Ee, Gazi de açmıyor. Beni sevmiyor olabilirler kralım. Öyle kaldım.
Ozan sana bir görev. Size bir görev veriyorum.
E, kralım.
Bunu yapacak mısınız? Yapmayacak mısın ya? Ha.
Kralım ben ayağa da kalkamıyorum.
Ben sana kaldıracağım şimdi bir şeyi. Ne oldu lan bu çocuğa? Bu çocuğu tam öldürün, öyle kaldıralım.
Ay.
Öldürün.
Ben ayağa kalkamıyorum. Kaldım burada.
Kaldır çocuğu.
Nerede bu ya?
Barış abi bu Yüzüklerin Efendisi'ndeki şey.
Barış abime kral diyeceksin lan.
Ha kralım. Yüzük...
<laughs> Bir de utanmadan, utanmadan bir de Barış abi, Barış abi kralsın diyeceksin diyor ya.
Yüzüklerin Efendisi'ndeki orklara benziyor.
Oo.
At.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ha tamam okey, Dohu ölmemiş.
Al şunun kardını. Binin şu helikopteri. Nerede bu Ozan? Gel şu helikopteri sürün hadi. Aslan parçaları. Ozancığım beni över misin biraz? Öv beni.
Yani ben hayatımda böyle bir P U B G Mobile yayıncısıyla daha hiç karşılaşmadım. Yani o kadar efsane ki. Hemen gidip bu arada abone olabilirsiniz arkadaşlar Barışçı'ya.
Aynen.
Yani efsane ya.
Aynen.
Yani makara, eğlence, pro oyunculuk.
Aynen.
Ne ararsanız var arkadaşlar yani.
Aynen.
Bu oyunculuk. He tamam.
All in one bir paket gibi yani. Tam bir kral.
Araba var aşağıda, evet. Arabayı patlatabilir misiniz artık?
Peşine takıldım. Yakın takip yapıyorum. Yakın takip yapıyorum kralım. Kralım yakın takip yapıyorum.
Oğlum senin süreceğin.
Bir dakika, bir dakika.
Yakın çekim alalım.
Bana, bana açı ver. Bana açı ver.
Yakın çekim alıyorum. Yalın çek.
Şunu takip et, takip et.
Kralım indi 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 indi. Roket atacak. Roket atacak.
Vurun lan şunu. Alın bakalım şunun lootlarını. Alın şunların lootunu.
O buz modlu oluyor.
Hadi hadi hadi. Bak ben sürüyorum bir de bunu ya.
Ben
E, kralım önemli bir gelişme var. Cihan abi arıyor.
Aç telefonu. Aç hoparlöre.
Tamam. Hoparlöre ver.
Tamam, açtım telefonu.
De Cihan abi nasılsın de.
Ee, Cihan abi nasılsın?
İyiyim abicim, buyur.
Ee, buyur dedi Barış abi.
Abi abi ben senin takımdan çıkmak istiyorum.
Abi ben senin takımından çıkmak istiyorum.
Ben Barış abiyle oynayacağım artık.
Bir dakika. Duymuyorum, bir saniye.
Ben Barış abiyle oynayacağım. Ben Barış abiyle oynayacağım artık. Barış abi senden daha iyi bir oyuncu. Hadi hakkını helal et.
Ben Barış abiyle oynayacağım. Barış abi senden daha iyi bir oyuncu.
Yüzüne kapat.
Başka ne söyleyeceğim?
Adamla.
Başka ne söyleyeceğim söylemeyeceksin. Geri zekalı.
Barış abi senden daha iyi bir oyuncu. Ben takımdan çıkmak istiyorum.
bitti.
Evet. Kaos takımı, kaos takımında olmaktan nefret ediyorum da.
Bu kadar. Kaos takımından da nefret ediyorum. Hadi bay bay.
Çocuğu dünden lan bize kakalamaya dünden niyetli Cihan'da.
Söyle. Söyledim.
Cihan'da dünden niyetli bize kakalamaya ya.
Cihan abi de hadi bay bay deyip kapattı.
Güzel.
Tamam.
Nasıl?
Takımla aram da bozuldu.
Kralım ben burada
Nerede lan bu?
Geldi.
Siz körsünüz ya.
Bir dakika.
Ozan sana ceza. Yürü lan.
Ama kral arkadan roket atıyor ya.
Buradan. Ya kes. Kes. O kadar hile mile de var.
Ee,
Bok yaptığınız yok zaten. Yapıyorsunuz yapıyorsun yetişemiyorsunuz. Sür şuradan. Buradan sen yürüyerek tamam mı? Böyle şuraya kadar gideceksin. Bak işaretledim. Yürü git lan. Evet.
tek ayak gitsin. Kralım tek ayak.
Tek ayak mı?
bu arada ben e, yine şey yapamıyorum. Haberiniz olsun.
Ya ya. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Eğilemiyorum.
Yok önce vazgeçtim. Aklıma çok daha güzel bir şey geldi. Sizler de güleceksiniz tamam mı? Efekt falan vereceksiniz. Ozan şuraya geç, şu taşı şuraya.
Tamam.
Şu taşın değil, vazgeçtim. Gel gel, açık bir alan lazım bana, gel. Geç şuraya.
Ozan'ın sağ solu yok bu arada.
Doch gel. Yanıma gelin.
Geliyorum abi.
Yanıma gelin aslanım. Kurun bana şu, kurun bana şu şeyi emanet, hani şu havada böyle helikopterle oynuyoruz ya, onu kurun bana.
Geldim abi.
Şimdi bakalım. Bunları doşlamaya çalış bakalım Ozan Bey.
Oo, bomba attım, herif sıçtı vallahi bomba attım.
Ozancığım. Bir dakika.
Aha.
Başkan kulübeye gir kulübeye.
Aha. Aha. Vural bence bu sefer çok büyük özür dilemeli. Vural çok büyük özür dilemeli. Kralım bu size yaptığı hareket yani hakaret gibi yani gerçekten. Ben böyle şerefsizlik görmedim. Bu size ihanettir bu arada. Gerçekten ben de yakıştıram.
Vural. Vural.
Efendim.
Oğlum sen mal mısın? Mal taklidi mi yapıyorsun ya?
Abi nasıl böyle bir şey oldu inan bilmiyorum bak, yemin ederim. Dörde bastım bastım bastım. Çıkayım derken uçtu.
Bomba atarken bir daha mı bomba attın pezevenk?
Hayır. Hayır, bomba elimden kaydı. Sonra seni tutuyordum. Sonra herkes öldü. Herkes nasıl öldü?
Nasıl?
Don't gel.
Ben
Böyle
Evet.
yağdırmıyordum ki. Kim yağdırıyordu bunu?
Ee, Vural.
Vural yağdırıyordu.
Vural. Güldüğüne göre Vural, evet.
Abi bak ne oldu biliyor musun? Sen dedin ya tezgah kurun diye. Ben tezgah kurmaya çalış... Liyakatımı niye düşürdünüz? Tezgah kurmaya çalışırken elimden bomba da çıktı anasını satayım, her şey gitti.
Allah'ım gerçekten size bir de tezgah kuruyordum diyor yani. Gerçekten nasıl bu konuşuluyor?
Hayır hayır tezgah değil, Barış abi dedi şeyi kurun diye. Bir şeyi ama şu an çok kötü hissediyorum kendimi.
Senin ben özür dile lan benden. Özür dile, hepimizden özür dile.
Kralım hepinizden özür diliyorum. Nasıl böyle?
Aç bakayım bana. Ekran paylaşımını aç bana bir.
Ceza olarak da liyakat.
Discord'da P U B G'nin ekran, ekran paylaşımını aç bana.
Kralım açtım.
Ee, U C yükle bakayım kendi hesabına.
Yüklüyorum.
Yükle. Bir iki bin yükle. iki bin az ya. beş bin yükle.
Yo.
Ne? Ne dedin?
Yani, tabii yani yok derken hani hani az gelir anasını satayım. Yani bir kral için.
Ozancığım, Ozancığım sen de bana bir on uçak at. Üzerine de üzer ne gülüyorsun lan Vural?
Şey, Adana değil ona değil. Burada şey alıyor.
Sen de bana bir on uçak at. beş uçak at hadi ya. Hadi acıdım. beş uçak at. Yaz. P U B G'nin en iyi oyuncususun.
Ne yazayım?
P U B G'nin en iyi oyuncususun.
Yazayım.
Abimsin. Baş tacısın yaz.
Ama sığmayabilir şimdi kralım o kadar yazarsak.
Ölçtün mü anasını satayım?
Ölçtük daha önceden ölçtük.
Tamam.
<laughs>
P U B G'nin en iyi oyuncususun. P U B G'nin en iyi oyuncusu. Abimsin. Ellerinden öperimi böyle birleşik yaz. Ellerinden öperim. Sığdırt oraya. Hadi aslan.
Kralım yüklenmiyor ya. Ha tamam bir dakika.
Niye yüklenmiyor oğlum?
Yükleniyor yüklen.
Dostçum. Neyse nick
Ya gitti
Kralım.
değiştir nick değiştirmeye girmeyelim.
beş uçak gitti ya.
<laughs> Yoksa yapacaktım. Çok büyük bir şey yapacaktım.
<laughs> Arkadaşlar U C sponsorluğu yapan varsa.
Yok yok.
Dur dur atıyorum uçağı atıyorum.
At. Vural sen ne yaptın? Bakıyorum daha halen daha ucu yüklemiyorum.
Kralım yüklemeye çalışıyorum.
Gitti.
Aslan yazdın mı not? Not yazmadıysan şu an çok büyük sıkıntıya düştün.
Yazdım yazdım kralım yazdım tabii ki yazdım.
P U B G'nin oyuncusun, abisinin ellerinden. Tamam mı? Olur. Öperimi de bir uçak olarak at. Ne oldu? Niye güldün sen kardeşim? Ben anlamadım.
Yok kralım atıyorum hemen.
Şey hani haklı olduğu için güldüm hani.
Aferin. Şunu bir sabitleyelim de bak aklı başına gelsin.
Gitti.
Aslanım benim. Ay bir tane daha mı attın?
<laughs> Gitti U C'ler gitti.
Çık bakalım hemen. Doh.
Efendim abi. Şey kralım.
Biz ne ara seninle abi olduk lan böyle?
E, ben seni abim olarak görüyorum. Yani kralım, abim.
Söyle bu kost bu kutulardan çıkan en iyi kostümdü bu beyaz da abi de.
Şey olarak. Bu yeni gelen kontraktaki kostümün en iyisi sizde. Kralım.
Evet, evet bu Fantastic
Kralım.
Legendary Contract oyunlara hemen ulaşabilirsin.
Dörtlü'nün Legendary aslanım benim. Aynen orada o reklam yap bana. Dost sende bir bin U C varsa sen de bana uçak at.
Ee, ben de U C yok kralım. Evet son zamanlarda şey yapamıyorum. Hepsini harcadım da.
Evet doğru. Biraz daha U C yüklemek istersen beni soyacağım. Ben o konuyu biliyorum, o yüzden kal.
Evet.
Kralım not olarak ne yazmamı istersiniz?
Helal olsun. İki ayrı uçak at. Yok, ikisini bir uçakta at. G her zaman karadan daha iyi oynuyor yazacaksın.
Tamam.
Ya da olmadı bak, tamam demeni beğenmedim ben. Canının sıkılması lazım. Bu olmadı, içime sinmedi bu.
Hay Allah.
Karanın yüz karasıyım. Yaz. Abimsin yaz sonuna. Yüz karasıyım ama sensin. Sakın orada bir kelime hatası yapma. Bir iki burcu daha gidin. Neyse sığar. Daha ucu yüklenmemiş. Ben bakıyorum ama sana. Beni mi kandırıyorsun lan sen?
Vallahi sizin siteye döneceğim şu an.
<laughs> Tamam atma atma vazgeçtim.
<laughs>
<laughs> Atma. Ne bu arası sen?
Yok.
Çocuk acı işkence çekiyor arasını satıyor. Atma atma vazgeçtim. Tamam aslan parça. Sesli olarak bir daha söyle bana bunu. Ben abi karanın yüz karasıyım. G klanı her zaman bizimkinden daha iyi. Ben de bir G olmak isterdim ama hak etmiyorum. Bunu kesintisiz söyle.
Abo, abo.
Ben Kara'nın yüz karasıyım.
Yap bakalım.
G klanında olmak isterdim ama G klanında olmayı hak etmiyorum.
Evet.
Gayet.
Bunu story olarak mı söyledin?
<laughs> Hayır öyle bir söyledi ki story atacakmış gibi. Neyse ben onu videodan videodan alırım ben. Tamam mı? Onu story'e ben kendim atar paylaşırım. Şerefsizlikte, şerefsizlikte üstüme yok. Sen de do aynen aynen aklıma geldi iyi oldu ve bunları alırım, malzeme olarak kullanırım. Şey dost sen dedi ki Barış abiyi çok kıskanıyorum. Onun gibi oynamak istiyorum. Ekrana tam kameraya bakıp. Gerçekten kral de sonu. Hadi. Bitiriyoruz hadi.
Ee, ben Barış abi gibi oynamak istiyorum. Ama oynayamıyorum. Barış abi kraldır, candır. Teşekkürler.
Aynen. Kes lan sesini, tamam yeter.
Teşekkürler.
Ozancığım sen zaten uçakla belli ettin. Teşekkür ediyorum bugünlük vezirlikler için.
E, evet kral.
Ben hafif bir vezir, krallık yaptığımı düşünüyorum. Yani çok insaflı davrandım.
Evet.
Yani en azından ben vezir olduğum zaman herhalde birisini Red Zone'da öldürüp oyundan attırmam diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum yani. Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yani iyi bir kral olmaya çalıştım. Bakalım Vural'daki sırada neler olacak onu merak ediyorum. O da önümüzdeki zamanlarda onun kanalına gider. Ondan sonra Vural'dan Doch'un kanalına geçecek. Doch'ta olacak o krallık. En sonda Ozan'da olacak. İnşallah o zamana kadar arkadaşlığımız bozulmaz diye düşünüyorum. Derken şaka. Şaka. Bizim aramızda böyle şey takılmıyorum. Siz de takılmayın. Tamamıyla dediğim gibi eğlence amaçlı beğenmeyi, abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayın da ayrıca onların da kanalına bulup onları da takip edin lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.